Tekstil ile birlikte ihracatın lokomotif illerinden olan Kahramanmaraş, 2021 yılı içerisinde ülke ekonomisine büyük katkılar sağladı.
Yani bir kere bu sektörde yatırımlarımız şu anda gayet iyi. Sektör yeni yatırımlar yapıyor. Tabii tekstil sektörü ihracata dönük bir sektör. Sadece kendi halkımızın giyim kuşamı için üretmiyoruz biz bunları. İhracatta da büyük bir artış var sektörümüzde.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı, aynı zamanda KİPAŞ Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hanefi Öksüz, Islah Organize Sanayi Bölgelerinin önemine vurgu yaptı.
Islah Organize Sanayi Bölgesi oldu. Eski fabrikaların alanları. Bu çok doğru bir karardı. Yapılması gereken bir karardı. Ve hükümetimize de çok teşekkür ediyorum. Yani burada inşallah hem belediye imar planları açısından da önemliydi. Artık fabrikaların arasında kalmış küçük yerleri de biz sanayi tesisi olarak değerlendirelim. Ama tarım arazilerimizde de dokunmayalım. Burada bir çizgi çekelim. Yeni bize yatırım alanları oluştu orada. Bir de tabii malum sanayinin bir çevre kirliliği var. Bence bunu da önleyecek güzel bir karar oldu. Çünkü organize sanayi bölgeleri artık bu işleri de kontrol edecek. Yani çevre kirliliği sorumluluğu sanayicinin kendisine verildi diye düşünüyorum ben. 2022'de bunları da gerçekleştirirsek daha sağlıklı yatırımlar yaparız.
Başkan Öksüz son olarak tekstilde hedeflerinin zengin ülkelere mal satmak olduğunu söyledi.
Bir kere hedefimiz zengin ülkelere mal satacağız. Kaliteli ürünler üreteceğiz. Gittikçe nihai ürüne doğru kayacağız. Türkiye'nin şu anda birçok markası olmaya başladı. Bu çok güzel bir şey. Ve burada hızla da ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Türkiye eskiden bir pamuk ülkesiydi. Sonra yavaş yavaş iplik ihraç etmeye başladık. Derken kumaş, dokuma, şimdi giyim markalarımız da var. Bu markaların çoğalması lazım. Çoğaldıkça Türkiye'ye de kalan döviz daha fazla olacak.